1, 2, hop! Güzel. Aferin ya. Sen çömeldiğin için oldu. Evet. İleri çık. İleri. Bekle. Otur. İleri. Bekle. Çık. Bekle. Bekle. İn. Geç yerine. Bekle. Evet. Hey. Otur. Bas. Aferin benim oğlum. Güzel. Enkaz burada. Yaralımız burada. Bu şekilde. Yaklaşık 5 yıldır ben bu canlı arama, bu görev köpekleri üzerinde uğraşıyorum. Ve elimden geldiğince de büyük bir başarılara imza atmak için çok büyük bir mücadele veriyorum ve inşallah da vereceğim. Amacım bu. Aferin. Canlı arama yani görev köpeği üzerinde son 3-4 yıldır dediğim gibi Ankara İtfaiyesi Daire Başkanlığı üzeriyle beraber çalıştım ve oradan eğitim aldım. Orada hocalarım sağ olsun. Ve ondan sonra da işte kendim burada açtım ve burada devam ettiriyorum. Yani ülkemize, milletimize yararlı olabileceği için bu mücadelemi sürdürüyorum. Canlı arama farklı, iz takip farklı, doğa arama farklı. Yani ben ama genellikle depremlere, yani itfaiye olduğumuz için, depremlere yönelik olduğu için genelde canlı arama üzere gidiyorum. Hani orada mı kızım? Güzel, güzel. Şimdi kızım, hani nerede kızım? Ara! Düzce'de sel felaketine katıldım. Buralara katıldım. Orada yaklaşık 4-5 gün görevde kaldım. Ve 9 tane ölümüz vardı. Hepsi bulundu çalışma amacında. JAKEM'inde olsun, başka itfaiye daire başkanlığında olsun. Öncelikle her köpek görev köpeği olmaz. Kesinlikle. Yani özellikle oyun güdüsü, iş güdüsü çok yüksek olması lazım. Yani bunu yavruluktan seçiyoruz. Yani 9 yavru oldu, 9'u da olacak diye bir kaide yok. Belki hiçbiri de olmayabilir. Ama biz bunlara sütten kesilinceye kadar yani bir testleri oluyor. Yükseklik korkusu olsun, karanlık korkusu olsun, arama güdüsü olsun. Bunların testini ölçüyoruz. Hangisi tepkisi verirse, tepki verirse o köpekte çalışmaya başlıyoruz. Yani sen gel de kokun yayla dursun.
Göstermeyin. Hey! İçişleri Bakanlığı'nın düzenlediği canlı arama sınavları oluyor. İşte oraya katılıyorsun. Orada Allah'ın nasip ederse sınavlarımıza giriyoruz. Oradaki parkuru, oradaki arama periyotlarını 4 günlük bir sınav haricinde geçebilirsek belgemizi alıyoruz, devam ediyoruz. İn! Gel gel. Önüme otur. Bir köpeğin olmazsa olmazı, kesinlikle alması gereken bir eğitim. Nedir o temel itaat eğitimi? Yerine geç dediğimiz komut. Otur, yat, kalk, gel, bekle, geç yerine. Evet, gel buraya kızım.
Ben de gireyim mi?
Gir abi, gir, sıkıntı yok.